Keyifli seyirler.
Kumarda kazanmamız yok mu?
<clears throat> Var bu arada. Bugün o internet kafenin içinden geçeceğim.
Hadi bakalım.
Olur.
<laughs> Arkadaşlar düşmanımdır. <laughs> Okuyayım dışımdan şimdi modemdekiler diyecektim ya. Mobildekiler okuyor olabilir. Arkadaşlarla buluşma planı yaptıktan sonra kızın yanına gitmişimdir.
Mesaj atacağın zaman selam yazmak yerine ona de ki
Lan eşek ayıoğlu oğlunun oğlu.
Oğlum ısırın lan o.
Kapağa bak ya açılıyor. Deponun en dibinde.
TYT'den aldığım puan peki
Oğlum dur lan ses kıskanmalıyım.
Sen 140 bile alamadın körpe.
Pentin korkudu.
Orospu.
Sus lan.
Deponun en dibinden çıkarttım ya.
Sana bakan Recep'in ilk iş günü.
Baraj 180 değil mi?
TYT ya bu aşko.
Tamam.
Aşko ne bileyim ben mezun olalı 4 yıl oldu.
İlk başta 140'a çekti.
3 yıl oldu.
140'a çekti. Covid'den dolayı.
180'di.
140'a çekti.
Aynen öyle.
Ne bileyim oğlum ben okulu bırakalı 3 sene oluyor mu? <clears throat> TYT 140 puanla pazarlama okuyan Recep'in ilk iş günü.
128 kilobat. Bak şu griye bak, şu maviliye bak. Şu efendim şuradaki nefti siyaha bak. Şuradaki efendim açık griye bak ya.
Sınavdan 100 almışsındır ama AYT'dir.
Allah nasıl bana? Dunk.
Ne güzel oraya gidecektim.
Evet.
Os.
Oy.
Have you ever been in love? I don't think so. Do you want me to describe it to you?
Ananısının.
Yorumsuz kalmak istiyorum şu an.
Artı bir.
I didn't know this that galiba ya. That dogs have to know. Benim böyle sahip böyle tubaya sahip olduğunu bilmiyordum. Biliyor, öyle diyor.
Ne diyor?
Turbo diyor. Sahip oldun diyor. Bilmiyorum diyor. Araba sürüyor köpek amına.
Vites attı lan. Köpek vites attı.
Evet.
Ananı sikeyim.
Ay.
Ay.
Şişe kırıldı.
Bizim mahallede bir tane abi vardı. Mahallede chat. Adam dişiyle açardı. Dişiyle açıyordu.
Ya onu ben de yapıyordum.
Benim abim de açıyordu bu arada.
Siz hastasınız ama.
Öz abim değil.
Kırdım ben bu arada dişimi.
O nasıl bir diş lan?
Heh, öyle. Abi nasıl bir diş harbiden ben amına koyayım. Elma yerken dişim kırılıyor benim ya.
Ananı sikeyim.
Ay.
Oğlum çok kötü, çok rezil oldu ya. Çok kötü.
Artı bir.
Psikoloğum hayır. Ben bunu okumayayım. Ben bunu okumayayım. Orijinal olsa evet 30'a kardeşim.
Zorlu da var lan bundan aynısı amına koyayım. Yarın atarım size.
Her sene sınavda böyle boş adamlar oluyor, rahatız. Bak.
Bak. Ya o nasıl yok ya? Ay. Gene gülüyorum. Aa! <laughs> Bu Vex ya. Abi Vex'i terlik çalıyor chat ya. Vex'i yere bir bırakıyorum koşuyor direkt şeyin ayakkabı şeysinin oraya, dolabının oraya. Gidiyor ayakkabıları alıyor içeri getiriyor, terliği alıyor içeri getiriyor, bir de kaçıyor.
Değil mi onları bir de?
Evet parçalıyor ve kaçırıyor yani. O ne lan öyle?
Oy. Abi.
O nasıl ağzım?
Ben denedim.
Oğlum ne yapıyorsun?
Gerizekalı.
Köpeğe benziyor.
Abi denenirdi şey yapardı bak şöyle mouse'u yapardı.
Onu korusalar.
Tak amına kodumun çocuğu ya.
Aga be. Abi abi.
Allah.
Ben de hemen arkandan geldim.
Ne bir QQ rezilliği göreceğiz. Ananız. Aa. Benim göt oluş hızımı fark ettiniz mi?
Oha yani. Evet.
Ne kadar hızlı göt oldu.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Yetişemedim.
Yani ben de yetişemedim kendime. Cümlem yarım kaldı yani.
Şimşek Maç Queen'den daha hızlıydı.
O nasıl QQ attı? Dur bakayım taktik almaya çalışıyorum.
Ben de hemen arkandan geldim.
Oraya attı. Bir tane de önüne attı. Evet ben bunu yapamam. Siktir et.
Aga be.
Onlar da.
Anam avradım. Lan
Ah, siktir.
Buna koyarım seni.
Ya ben ya. Mutsuzken yemek yerken ama.
Ne dedin sen?
Mutsuzken yemek yerken.
He okey.
Mutsuzsan ve yemek yiyorsan ellerini çırp. Öyle bir şey var.
<laughs> Abi biri ya şak şak. O bildiğin şak şaktı yani o.
Bilgisayara vurdum yanlış anlaşılmasın.
Ha sen miydin o? Aşkım biri ya yüzüme vurdu gibi bir şey oldu o değil. Tövbe.
<laughs> Yok bebeğim.
Alkışı.
O yayından sonra.
Ha, ya. Salak ya. Ya aslında bana yürüyor bu ha. Haberin olsun, ben asla tepki vermiyorum ama haberin olsun.
Abla bu kalsaydı onlar ya. <laughs> Durduramıyorum.
Sevgilim berberdir, sevgilimden ayrılmadan önce ben.
Ana!
Aga.
Yazık lan. Lan yazık lan.
Uykusuz kalan ben.
Waste of money.
En büyük para israfı ne? Ah siktir ya.
Ay.
Allah kurtarmış. Yoksa elimizden düşselerdi sikerdik.
Trikli oldu.
Şekeri niye damacana
Damacana mı? Mutfak değişmiş. Mutfak değişmiş diyen var. Bir dakika. Oğlum damacanaya şeker koymuşlar lan.
O ne lan?
Bence.
Zenginlik kardeşim.
Bu arada çok şaşırmadım ya.
Artemis.
Ne oldu lan ona?
<laughs> Çarpıldı.
Dönüşüyor şu an.
Bir şey söyleyeyim, ben orayı ev sanmadım biliyor musun?
Bağırma ya.
Ben orayı cami sandım. Ben de cami sandım.
Aynen.
Oha.
Oy.
Yalan amına. Oğlum ben alttakini random sandım amına.
Twerk yapıyor lan.
Gerçekten eğlenceli.
Ha şaka.
Umarım çocuk iyidir.
Umarım yaşıyordur.
Don't be sad that people are talking behind you. They are in the right place.
Çünkü onlar doğru yerdeler.
Behind you.
Arkandalar.
Doğru, behind you. Doğru söylüyor.
Senin de mi gözünde bant var?
<laughs> Hayır ama kataraktım da aynı işi görüyor. O da ne?
Aga be.
O da <laughs> Osman'ım nereye gidersin?
Elinin körüne giderim Safiye.
Onu bekliyordum.
Seni öptüm sokak var ya.
Ne oluyor lan? Takılı kaldı amına.
Sonra takılı kaldı amına koyayım.
Yılbaşı yayınından sonra Ceren araba kullanıyor.
<laughs>
Çocuğu.
Bu gerçekten ayıp. Yani bu ayıp. <laughs> Bu hoş bir şey değil yani.
Ben anlamadım.
Ceren
Geçer misin artık?
Hayır, yapmamam lazım.
Masum köylü.
<laughs>
Bundanım olabilir mi artık?
Oy.
İnşallah.
Hayırlısı be kanka.
Full araba değil inşallah ya.
Abi bu kadar altı şey olunca sıkıntı ya.
Oha o ne ya?
Ne oldu şimdi?
Dili kopacak.
Ha, ne oldu ki?
Biraz daha zorlasa dili kopacak.
Sağ bazen
Arda burada mı?
Evet.
Kızıl abi.
Farkındayım.
Dişlerini fırçala lan. Dişlerini fırçala.
Sucuklu yumurta yemiş ya.
Bak sarı ya dişleri. Efekt işe yaramamış. Drop mu? Püh, yazıklar olsun.
Ne oluyor lan?
Allah'ım arkasında biri mi var yoksa onun götü mü?
Kalbime iniyordu
Ay abla!
Ne oluyor lan?
Kameranın karşısına çıkma! Ay düştü şey düştü.
Yayına drop mu girdi?
Bunların özelliği ne şimdi?
İşte.
Çıplak olmaları. Bir de güzel fiziği olmaları.
Çıplak
Güzel olmaları.
Bazı şeylerin büyük olması.
Güzel olmaları.
Ve bacağının olması yani o kadar.
falan.
Bence ne özelliği olmadığını söyleyelim çünkü daha kolay olur.
Karakterleri yok.
Şerefleri, onurları,
Şerefleri yok. Onurları yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam Ceren, sakin ol.
Bunu videodan nasıl anladınız?
Kıskandılar çaktırma.
Ama bak olay farklı yerlere gidiyor arkadaşlar. Birazdan yayını kapatacağım bak eğer böyle gidecekse.
Metin abi kapattırmasan da sen
Ben kendi irademle kapatayım.
Aynen.
Ne yapıyorsun öyle ha?
Bu arada-
Emne emne.
Seksi mi bu şimdi?
Bu arada
Emçükle de orada bir şey yaptı.
Beach'e içerik çalmışlar diyor. Çok haklı. Kesinlikle, çok haklı.
Kesinlikle haklı. Biçat bunu sen yapmaya başladın ilk önce bu arada.
Evet.
Hile ya.
Çok.
Sadece ışık açtı ki bir şey yapmadı.
Ya kıskanma be.
Ama böyle yaptı.
Abi üşümüyorlar mı?
Kendilerinden bağımsız hareket ediyor lan.
Yürüyemiyorum amına koyayım, kocam var ya. Bir de alır mısın? Ben de yürüyemiyorum. Sözleri ezberleseydin emni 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 yapıp duruyorsun orada.
Kanka o zaten Rus değil mi lan?
Oğlum yanlış söylüyor, ben Rusça biliyorum ya. Private düşünense. <laughs> Su kabilat ibna hoy. Ya tibya lublu falan filan.
Evet, olaysız dağılıyoruz yine.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Karakteri oluştururken yanlış serverda oluşturmuşum. Niye ben Türkiye'de oluşturdum karakteri?
Ne karakter? Hangi karakter? O siktir, bu arkadaşıma acayip benziyor.
Ben gidiyorum ya.
Yabancı mı bu? Maya. Oo, arkadaşıma çok benziyor. Benim böyle bir arkadaşım var. Wow. Kendimle gurur duydum şu an.
Senin böyle bir arkadaşın mı var?
Var, benim çevremde maalesef böyle insanlar var ya. Beni bu durum ne kadar üstse de.
Geç şu videoyu Ceren.
Evet geçeyim.
Ceren geç artık.
Beter insanlar geçiyor.
O onanın
Abla diyorum. Ceren
ağzımıza soksaymış ya.
Abla yüzüme geldi be.
Çizerim ki ben bütün detayları ezbere biliyorum şu an.
Ben de biliyorum.
Çizerim yani.
Görüntüyü sil amına koyayım. Beynim.
Bu arada o deminki arkadaşınla Cemre tanışmak istiyormuş, şimdi chat'e yazdı.
Cemre abi mi? Tanıştırsana Abi sana bir boy küçük gelebilir ya.
Ha, tanıştırsan arkadaşınla dedim.
22 yaşında ama çıtı seversin sen. Ha, konuşalım ben onu.